Evet, iyice bak bunlara da. Eğer beğeniyorsan tedarikçi firmayla toplantı set edelim.
O kadına kaç para verdin baba?
Ben kimseye hiçbir şey vermedim Bulut.
Yalan söylemeyi bırak.
Asıl sen benimle böyle konuşmayı bırak.
Sen dün bütün gün kulüpte birlikteydin değil mi arkadaşlarınla? Hı? Onlarla buluşup sohbet ettin değil mi?
Konuşmuştuk. Evet dedim ya.
Bu fotoğraftaki kim peki? Bu fotoğraftaki sen değil misin? İkizin mi bu senin?
Bana bak, haddini aşıyorsun. Ben senin babanım. Öyle karşına alıp da hesap soracağın arkadaşın değilim.
Öyle mi Cihan? O zaman ben hesap sorayım karın olarak. Kim bu kadın? Sen neden buluşuyorsun bu kadınla?
Sizinle oyun oynuyor, anlasanıza. Evet, kadını ben buldum. Nikahtan gönderirken peşine adam taktım yerini tespit etsin diye. Tespit ettikten sonra da konuşmaya gittim, hesap sormaya. Bunlar da orada bir yerde çekilmiştir. Ben ne bileyim.
Peki bize neden anlatmıyorsun sen bütün bu olanları?
Anlatacak bir şey yok ki. Ne anlatayım Ruhşan? Sahtekarın biri işte kadın.
O sahtekar bugün benimle buluşacaktı baba.
E ne güzel işte. Duymak istediğin her şeyi duymuşsundur. Bana niye soruyorsun o zaman?
Duyamadım çünkü görüşmeye gelmedi. Senin ona daha fazla para teklif ettiğini ve sırrının onunla güvende olduğunu söyledi bana.
Ha sen de buna inandın öyle mi?
Ya nasıl inanmayayım ya? Şirket hesabından geçen hafta yüz bin euro para çekmişsin. Nasıl inanmayayım?
Ne? Sen, sen gerçekten çektin mi o parayı?
<laughs> Allah Allah ya. Ya ne zamandan beri bu şirketin hesabından çektiğim paranın hesabı benden soruluyor? Bana bakın, ben bu şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Ne kadar para çekeceğimi, nerede harcayacağımı size soracak değilim.
Öyle mi? Biz kimiz peki? Sen yüz bin euro çekiyorsun, kadının nikahta tam bizden istediği meblağı çekiyorsun ve şimdi bunun bana tesadüf olduğunu falan mı söylüyorsun?
Aa, ben söylemek istediğim şeyi söyledim. Siz hangisine inanmak istiyorsanız ona inanırsınız.
Bir dakika, bir dakika, bu şekilde gidemezsin. Bir dakika.
Yazık biliyor musunuz? Çok yazık yani. Siz en yakınımdakiler bana güvenmedikten sonra kim niye bana güvensin ya? Siz benden bu şekilde şüphe etmeye devam ettikçe sizin daha çok paranızı koparırlar. Çok.
Bir şeyler saklıyor.
Biliyorum, biliyorum. Ama yakında çıkar kokusu. Kadını araştırtmaya başladım.
Şu haline bak. Yani bir açıklama yapacağına çocuk gibi kaçıyorsun.
Ben yapacağım açıklamayı yaptım. Bundan sonra inanıp inanmamak size kalmış. <laughs> Ha. Eğer gene misafir odasına yatmamı istersen hani şimdiden söyle, ben yastığımı alır gider yatarım.
Gerçekten çocuk gibisin. Ama bu davranışın suçunu örtmüyor. Bunu da bil. Gel.
Ruhşan Hanım, istediğiniz araştırmaları tamamladım efendim.
Demek bu kadar çabuk. Peki Cenap Bey. Neler buldunuz?
Bütün kaynaklarımı seferber ettim efendim. Bu kadınla ilgili bilgilerin hepsi burada Ruhşan Hanım. Aradığınız şahsın adresi dosyada bulunmaktadır.
Peki Cenap Bey. Bir şeye ihtiyaç olursa ararım ben sizi yine.
Tabii efendim, her zaman.
Noyan mı? Selma Noyan. E bu kadın resmen Alaz'ın teyzesi. Tanrım nasıl bir kumpasın içindeyiz biz? Canım arabayı hazırlasınlar hemen. Çıkacağım ben.
Sizin yüz bin euronuz olmadığı için bu sırrı öğrenme gibi bir şansınız yok Alaz Bey. Lütfen başkalarının hakkını yemeyin.
Biraz daha acele eder misiniz lütfen?
Peki efendim.
Sen burada bekle.
Peki efendim.
Merhaba.
İyi günler.
Ee, ben Selma Noyan için gelmiştim. Ee, kendisinin oda numarası kaçtı?
Hemen bakıyorum. bin üç yüz iki numaralı oda efendim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Haber vereyim mi geldiniz?
Aa, yok yok, zaten beni bekliyordu.
Peki efendim. Buyurun, asansör sağda.
Teşekkürler.
Sen?
Ben ya.
Ne işin var burada?
Her şeyi anlatacaksın bana. Her şeyi.
Gir çabuk içeri.
Senin Alaz'ın teyzesi olduğunu biliyorum. O yüzden sakın bana yalan söylemeye çalışma. Sen neyin peşindesin? Ha? Ne istiyorsun ailemden? Alaz'la birlikte ne planlıyorsunuz bana tek tek anlatacaksın.
Görüyorum ki elin boş gelmişsin. Halbuki ben ne istediğimi sana açıkça söylemiştim.
Alaz bu işin neresinde? Hı? Planlayıcısı mı yoksa suç ortağı mı?
Alaz beni tanımıyor.
Tabii tabii. Ona ne şüphe.
İster inan, ister inanma. Beni nikah günü ilk defa gördü, teyzesi olduğumu da bilmiyor.
Ben neden inanayım ki sana?
Dedim ya, ister inan ister inanma senin problemin.
Peki ne planlıyorsun? Ne var senin elinde?
Ablam, yıllardır kayınpederinizin sekreterliğini yaptı biliyorsunuz.
Ee,
Sekreterlerin kulakları delik olur. Görmemeleri gereken şeyleri görürler. Duymamaları gereken şeyleri duyarlar.
ben buraya bildiğim şeyleri duymak için gelmedim. Sana son defa soruyorum. Cihan'la ilgili ne biliyorsun? Ne var elinde?
Kimsenin bilmediği bir şey biliyorum. Kimsenin aklına gelmeyen bir şey. Ama bunu sana söyleyemem. Devam et.
Nereye?
Nereye olursa işte devam et.
Ne? Beni suçlayacak. Bana ödetecek bunu. En iyisi ortalık sakinleşene kadar biraz ortadan kaybolmak.
Bunu ödeyeceksin Selma. Sen de Alaz da bunu ödeyeceksiniz.
Alaz annesinin ölümünü çok çabuk atlatmadı mı sence de Cihan? Ne dersin?
Nereden çıktı bu şimdi Ruhşan?
Bilmem. Hani çok düşkünlerdi annesiyle birbirlerine. Sen hep öyle derdin. Ama şuna bak. Kadın öleli bir ay oldu olmadı. Alaz'ın davranışları bir garip. Çok tuhaf geliyor bana.
Hissettiklerini gösteren bir çocuk değil Alaz. Ne yaşıyorsa kendi içinde yaşıyor.
Ya da başka bir gündemi var.
Yani ben yalancıyım. Benim bir sırrım var. Alaz annesinin ölümüne üzülmüyor. Ya da başka bir gündem var. Ne oluyor ya vallahi aşkına? Yani iyice şizofreniye bağladınız. Sen hiç kimseye güvenmez misin?
Güvenmem Cihan. Bence sen de güvenme.
Ben yatıyorum, iyi geceler.